Neyse şunları bir aldıralım. Uf uf uf. Herkese selamlar arkadaşlar. Karşımıza gelince gerçekten çok büyük sıkıntı yaratan Pharsa ile bir oynayayım dedim ya. Bir deneyeyim şu karakteri. Ee, bir iki kere daha önce oynadım. Dedim bir de video çekelim. Neler yapacağız diye bir bakalım dedim. Şu kankamızı da bir alalım hemen. Zaten minyon kalmadı orada. Ya şu karşımda olan karakteri de hiç sevmiyorum şu midde. Ee, adını unuttum şimdi de. Ölünce bir pasif var. Ölmüyor ya. Tekrar doğuyor, hızlıca gidiyor vesaire. Hiç hoş değil. Benim ultimi de e, fena counterlayacaktır diye düşünüyorum. Ama kankam yani bize söker mi öyle şeyler? Sökmez. Senin değil başkalarını keseriz biz de yani, ne yapalım. İlk olarak şunu alacağım. Okey. Aslında bir üste de gitmek lazım bu arada. Üste bayağı pushlamış kankalarımız. Onlara gidip bir öldürmek lazım. Biraz burada seviye kasalım. Ondan sonra bu kanka, bu Guison niye geldi onu anlayamadım ya. Adam tek başına şu Ayça yirmi bir helal olsun. Biz de baş ediyor şu an. Şu üste bir gidelim abi. Üste bayağı olaylar karıştı şu an. Kankamıza yardımımız olsun. Kankamlar galiba öldünüz ya. Lan gel. Ha, atladı abi, çok güzel. İlk kanı da döktük. Öldü adam. Neyse bunu abi inanılmaz. Ben bunu keserim. Şurada bir oyalanalım abi. Kankam öldün kankam. Hadi bakayım. Lan. Yok yok yok. Tamam, çok güzel abi. İki tane kill gayet bedavadan aldık. Bu Guison videoda mı çıkmak istiyor? Nereye gitsem oraya geliyor. Manyak herif ya. Git işe yarar işler yap. Ormanını kes. Buff'ların duruyor yani. Neyse. Bu Pharsa denen karakter gerçekten e, hasarı en yüksek. Yani ben ne kadar becereceğim o ayrı bir tartışma konusu ama hasarı en yüksek mage arkadaşlar. Büyücü. Ee, çok mobil, hıp hızlı her yere gidebiliyor vesaire. Range'i de çok iyi. Zaten ultisinin range'i çok yüksek. O yüzden çok güçlü. Muhtemelen üst liglerde de tercih ediliyordur diye düşünüyorum. Hatta belki yasaklanıyordur. Ee, bilemeyeceğim. Şu maviyi bir alalım ya. Ulti neydi öyle? Neyse. <laughs> Bir ulti gitti orada ama. Şunu alalım bir rahatlayalım. Ben ulti atayım hemen de ölsün. Zaten ulti hızlıca açılıyor. yirmi saniyede bir ultimiz var. Ya, yanlışlıkla şu e, canları hep alıyorum. El alışkanlığımı görünce dayanamıyor muyum bilmiyorum ama yukarısı fena gidiyor bu arada. Benim bir şeyler yapmam gerekecek oraya arkadaşlar. Bunun farkındayım. Buradaki farmları güzelce alabilirsem Güzel. Büyüyü aldık en azından. Ya bu da sen ne boktan karaktersin ya. Hiç oynamadım bu arada şu karşımdaki karakteri. Muhtemelen güzeldir. Hop. Kankam öldün mü? Öldün mü? Ölmedi. Bir de ben öldüm. İnanılmaz abi. Ayça yirmi bir işini biliyor gerçekten. Bu şey değil mi ya? Böyle belli bazı web sitelerinde sağ altta çıkan Ayça otuz üç oturum açtı gibi bir nick yani bu. Neyse, fena oynamıyor. Güzel oynuyor. Ama bizden ama bu oyunu kazanamayacaklar abi. Buna izin vermeyeceğim. Takım olarak onların üstesinden umarım geliriz diyelim. Ya bu farmlar da bitmiyor ya. Şu acaba şunu ben kesmeye çalışsam ne olur? O da abi düz vuruşum hani biraz vurması lazım basic atağın ya. Minyon kesmesi çok zor yetenek kullanmadan bu karakterde. Şu aşağıya gidip olaylara müdahale edeceğim şimdi arkadaşlar. Oğlum siz kimsiniz diyeceğim. Umarım kesmezler beni. Oğlum burası çok iyiymiş. Bir kill geldi. Abi canlara bak. Abi ikisini de kesebilirdim. Neyse iki kill yine havadan aldık. Güzel. Ya şey burada mıdır acaba? Dur bakayım, yokmuş. Okey. Bu karakterin hani gank atması inanılmaz kolay, yani hızlı oluyor gördüğünüz gibi. Hop kuş olup istediğin yere git ve çok hızlı açılıyor abi. Bu karakter bozuk bence ya. Gerçekten çok güçlü. Oynaması aşırı keyifli. Şu ana kadar söyleyebileceklerim bunlar. Hadi öl. Abi yine ölmedi. Biraz şanssızız. Ultisini atmış. Okey. Neyse biraz elim alışsın bu karaktere. Ee, yani önümüzdeki birkaç dakika içerisinde ben onlara bayağı sıkıntı yaşatacağım. Şu an tam anlayamadım ya. Ya özellikle ulti atarken biraz zorlanıyorum. Yalnız karakter çok güzel yürüyor. Ortada iki kişiler. Ha güzel, bana denk gelmedi. Ölmeyeceksin değil mi sen? Evet. Bir de öldük abi. Okey. Tamam, sıkıntı yok. Sinirlenmiyorum. Halledeceğiz, halledeceğiz. <laughs> Bok gibi oynadım. Kusura bakmayın siz de arkadaşlar, öyle izliyordunuz ama. Tam burada videodan çıkışlar, bu kim? Dislike atıp çıkayım, Allah belasını versin gibi yorum yapanlar varsa haklılar arkadaşlar. Bir şey demiyorum ama izlemeye devam edin, çıkmayın.
Bakacağım. Hiç farm yap yani boş boşuna öldüm. İki kere üst üste bayağı geri düştük farmda aslında. Bu zamanları farm yaparak değerlendirebilseydim eğer bayağı işler yapardık. Yukarıda Esmeralda kankamız ölür mü? Yani öldürebilir mi bizim adam acaba? Yani orada fight uzayacak gibi duruyor. Ben oraya gidebilirim belki. Kankam selam. Aa kaçırdık neyse. Çok güzel. Aa şey. Abi ölmedi. İnanılmaz. Ultimiz çarpınca da adam ee, stun yiyormuş. Onu bilmiyordum. Ben sadece bir ve ikinci yetenek stunlıyor diye biliyordum. Demek ulti de çarparsa o da stunlıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Adam kaçmış olsa da bu bilgilerin hepsini birkaç dakika sonra late game'de uygulayacağız arkadaşlar. Kankamlar selam. Yine kaçacak mısınız bakalım? Abi canlara bak ya. Neyse öldü öldü, sıkıntı yok. Bizim takım daha bire teslim olmak istiyor. Bence oyun çok ortada. Hani sıkıntı yok. Kesecek mi onu? Hadi yaparsın. Yok abi kaçtı o ya. Hop hop hop. Ya bu Brody de oynaması en keyifsiz ama bir o kadar da güçlü bir karakter. Ben satın aldım onu. Ama eğlenmediğim için sırf güçlü diye oynamak istemiyorum. Sonuçta eğlenmek için oynuyoruz. En büyük nedenimiz bu. Kankam selam, bu sefer kaçabilecek misin acaba? Ultiyi atamadım, bir şeyler oldu neyse. Sıkıntı var mı? Yok. Yani adam için sıkıntı yok, bizim için oldu da ultimizi harcadık. Neyse ki on saniye sonra tekrar açılacak. Bu Mia nereye geldi ya? Haritaya bakmadım. Şu kankamızı artık kesmemiz lazım ya. Aslı on üç müydü neydi? Ayça yirmi bir. Ya kaçabileceğini zannediyor bak bak. Öldüreyim mi seni? Hadi bakalım. Neyse güzel bir killimizi aldık. altı kill olduk. dört kere fazla öldük ama şu aşağıya ben güzel bir yüz on iki acil servis olarak gidiyorum abi. Kankam bu sefer artık ölmem bence. Oh. Neyse arkadaşlar en azından Leslie'ye karşı ölmedik. Bizim Mia mükemmel oynuyor bu arada arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Fena yani. Ama ben karakteri ikinci defa oynayışım falan. Hani maksimum üçtür. De siz niye böyle oynuyorsunuz? Acaba ben yeni aldım diye yeni ilk kez oynayanlarla mı acaba eşleşiyorum bilmiyorum.
Hep beraber göreceğiz şimdi neler yapacağımıza. on dakika oldu bu arada. Bu oyun biraz uzayacak gibi. Çünkü kuleler de büyük oranda duruyor. Oyun sanki beş dakikada gibi ama on dakika olmuş. Okey. Ben oraya yine bir ölmeye gideyim bakalım. Aha kankam selam. Abi tek atıyorum ya. Abi çok vuruyorsun Pharsa gerçekten. Neyse güzel. Bunu da aldık. Şimdi ortaya gidip oraya da bir yüz on iki acil servis. Aha şeyini harcadı, çok güzel. Öldüm. Kaçar mıyım? Kaçtım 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 kaçtım. Güzel, peşimden gelmediler. Herhalde ortadaki arkadaşlarımız oraya baskı yaptılar. Kankam burada sıkıntı yaşayacaksınız bayağı bir. Adamda kaldı killer. Neyse çok iyi. Mia kill alsın. Atakan kankamız tuhaf işler yapsa da kill alsın ki güçlensin. Yenmemizde e, kilit rol oynayacak diyebiliriz. Bu Brody'nin de ultisi Van Van'ın ultisine benziyor ya. Hiç ona erişemiyorum. Evet abi, benim ultim kimin ultisine benziyor? Hiçbir şeye benzemiyor. Bok gibi ulti attım. Allah'tan cooldown'u düşük. Kankam bunu şey yapma da alma da ben canım da olsun. Neyse sıkıntı yok. Aslında üstteki... Neyse şunları bir aldıralım. Uf uf uf. Abi üçte üç yapacaktık direkt, çok güzel ya. Löp löp vurduk. Aha kankam da ölecek. Benim canım çok az kaldı. Alır mıyız? Yok, yetişmedi. Sıkıntı yok.
İntikam için yaşıyorum.
Hmm. Yeneriz ya artık. Ben öleceğim herhalde. Geri dönmezseniz böyle olur arkadaşlar. Boş boşuna fazla e, pushlamak, zorlamanın anlamı yok. Abi süper bir ulti gördük. Şansımıza müthiş bir ultiydi gerçekten. Abi bu saniyeler çok uzun ya. Ee, şimdi Pharsa'yı arkadaşlar midde çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben ne kadar süper oynayamasam da böyle bir on oyun falan attıktan sonra karakter çok zor da değil açıkçası. E, güzel işler yaparsınız. E, rank atlamak için e, tercih edilebilecek büyücülerden biri. Evet, bekleme alanı bittiğine göre ben boş yapmayı bırakabilip bırakıp şu kankalarımızı kesmeye odaklanabilirim. Kankam tek yiyeceksiniz galiba ya. Hareketlere bak. Aynen öyle. Aa ben almadım. Neyse sıkıntı yok. Maviye aldık abi. O da güzel.
Ben ultiyi zaten o yüzden atmıştım. Maviyi almak için. Güzel, on tane asistimiz varmış bu arada ya. Ya bunun bu dönüştürmesi çok can sıkıcı, kanser eder bu adamı ya. Yalnız alan hasarı olan ikinci yeteneğimiz can yakıyor şu an. Uzarsa belki full build oluruz, tam görürüz yani tam ne kadar vurduğunu ama e, bence birazdan bunların hepsini bitireceğiz ve oyunu tamamlayacağız gibi geliyor bana. Bakalım. Umarım tam tersi olmaz. Umarım kaybetmeyiz. E, koridorlarımız da iyi, şey, iyi şeyde acaba Lord'dalar mıdır? Lord'dalarsa fena işler yaparız. Yok, değiller. Şu üstteki minyonları da biri birazcık ilerleseymiş iyiymiş. Bana bir kankamızı ben gidip bir keseyim. Sana yar eder miyim ben onu Mia kankam? Bu çimin içinde herhalde. Aynen. Kankam tek yedin. Tam güzel, karakteri biraz biraz çözdük. Ya burada sıkıntı olacak onlar için. Ben oraya geri döneceğim şimdi. Döneceğim döneceğim. Onlar biraz bir şeyler yapsın. Kankam sen de öldün. Çok güzel bir üç kill, çok güzel bir şekilde üç kill aldım. İyi oldu. Burada artık bitirmemiz lazım. Hadi dört kişi ölü ya. Hadi go go go. Ben şu önden gidip biri varsa çat diye bitirmek istiyorum. De bunun pasifi vardır ya. Abi bir daha vuramadım. Ya ben ultiyi anlayamadım hala ya. Gerçekten. De oyun bitmeyecek herhalde. Kankalarımız yine geldi. Neyse biz kill almaya devam edelim o zaman. Abi ultimiz hemen açılıyor. Böyle bir, çok güçlü abi. Ya bu alev atışı çok... Her şeyin kanserini almış bu da. Karakterin kanseri. Aa, önüne geçemiyorum. Abi ne yaptım? Kankam ölürsün ya. <laughs> Adamı tükürük gibi yere yapıştırdım ya. Daha doğrusu tükürük denmiyor herhalde. Sümük deniyor. Sümük gibi yere yapıştırdım herife. Neyse bu vesileyle güzel bir... Orada ben gidene kadar oyun biter mi acaba? Çok yavaş yürüyorsun ya. Uçmuyorken sen bir işsin Pharsa'cığım. dört kişi ölü yine, artık bitiririz ya. En yakın on beş on dört saniye var. Kankam öldün.
Beceremiyorum. Sıkıntı yok. Yeneceğiz. <laughs> on beş kilimizi de aldık. Fena değil. Ama ben seni öldürürüm ya.
Yüksekten.
Oo. Doğdular bile. dokuz saniye sonra şey de geliyor. Esmeralda da geliyor. Kankam selam. Senin <laughs> pasifi yok diye direkt aldım. Ben buradan öleceğim yoksa ış-, ışınlanma atmazsam. Aynen. Biraz can çalma alabilirmişim yani. Can emme daha doğrusu bu karaktere. Of of of, öldüm mü? Var ya, Allah korudu bizi. Adam birkaç santimle bizi öldürmeyi başaramadı. Üste gidelim. Çok kaşınmayalım. altı kere öldük yeter. yedinci olmasın. Artık oyun biter ya. Lord da geliyor. Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Ve videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olun ve takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.